Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Esat. Bugün sizlerle beraber Pixel Worlds oynuyoruz. Aynen, uzun zaman sonra Pixel Worlds oynuyoruz. Neyse hadi o zaman başlayalım. Nereye gidelim? Ne diyor, ne yazıyorum ya? Neyse. Hadi Farmhouse'ya bir gidelim, size neler değişti neler değişmedi göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle de bir set yaptım. Çok güzel olmadı biliyorum. Ama benim hoşuma gitti. Nether'cıyım. Bu zamanlarda Nether'cıyım arkadaşlar. Nether yapıyorum. De şöyle. De şöyle bir set yapmıştım. Kalan geri ver. Heh. Al bakayım. Setim böyle. Nether'a giderken de bunu kullanıyorum. Anlayacağınız üzere. Şimdi neyse o seti alalım ya. Tamam. Tamam. Şimdi nereye gidelim arkadaşlar? Ben ne yaptım, ne yaptım, ne ettim? Şu dikkat morg diye bir world var. Burada kasılıyorum. Gördüğünüz gibi world'ün her yerinde SB var. Bir şuralara eksik ettik, bir de şurada duruyor. Normal şekilde şuralar hep full, durun göstereyim hatta size. 999 tane seed ektim. Görüyorsunuz bir sürü var. Hatta respawn çekelim. Daha var yani, bunlar değil sadece de. Şurada var bir sürü. Lan. Bu arada Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Kişisel hesabım Esat Kilinc 0 yazarsanız çıkar zaten. Şeyde Pixelverse'de Legend BRPV neyse. Niye şuraya çıkamadım ya? Allah'ım kuduracağım. Neyse gördüğünüz gibi burada da bayağı var yani.
İşte bunlardan kasılıyorum. Neyse. Hadi bir oyundayken parkur yapalım. Parkur 1. 10 parkur 1 diye world var. Niye parkur koymadınız buraya? Frost parkur. Ya abi burada da yok, gözünü seveyim ya. Siz ne ayaksınız? Fire parkur. En iyisi ben. O da şöyle top rated world. Bu arada acilen bir PvP world'leri yapmaları gerek. Bakın son çıkan world'lere bakın. Hiç PvP world'ü yok. Instagram var bir. O da zaten artık tutulmuyor. Çok az kişi geliyor. Buradan tüm world yapıcılara sesleniyorum. PvP world'ü yapın. Aa! Yapmışlar gerçi. Niye alamıyoruz weapon? Oğlum siz ne ayaksınız? Yo, PvP world değil bura. Siz ne ayaksınız? Siz ne ayaksınız? Buraya bir şey yazalım mı ama full. Dur, aynen full. Bu arada yeni abone olan kişiler var. Onlara hepsine teşekkür ederim. Ne var burada, ben anlamadım bir şey. O uzaylı yapmış adam. Aferin. Ne yapacağız burada? Aa, Cihan Engin. Video. Durun. Efendim. Videodayım. Videodayım. Çekmiştim. Aynen çekmişti. Videosunda ben <laughs> çıktım hatta. İsmi ne? Ayı Game. Evet arkadaşlar. Ayı Gamer dedim. Onunkine de abone olabilirsiniz. Cihan Engin PV.
Eğer dedi. Videoda sonra haber ver. Tamam, videodayım şu an. Sesli video. Beni kurtarmaya çalışacağım. Sesli video. Tamam, videodayım şu an. Sesli video. Şey açıyor. Tamam. İzleyen kişilere de dedim zaten. İzleyen kişilere de dedim zaten. Arkadaşlar Ceylan PV abone olun. Çocuk her şeyine, bütün velilerine şeye yatırmış neredeyse. Kanalı için şey yapmış. O yüzden destek amaçlı abone olun. Oğlum ne var anlamıyorum ya. Ne istiyor bu? Ben bu World'den ne anladım abi? Gösteriş amaçlı galiba. Ben de PvP var zannettim. Harbiden güzel bir şey zannettim. Aa, parkur varmış. Tamam. Ben görmedim. Anladım. Aferin. Aferin. Hadi bir tane şey verelim ama full. Çok kötü. Şık şık. Güzel. Neyse, skor. Tamam. 1 dakika 36 saniye. Tamam. Nasıl şey yapacağız? Başlayacağız. Başlayamıyoruz mu? Aa, başlıyor. Tamam, şurası yandı. Hadi. Hadi başla. Yani başlamıyor. Siz şaka mı yapıyorsunuz bizle? Lan oğlum. Nasıl başlıyor bu? Aa, başladı, tamam. Lan. Tamam, kolaymış la parkur. Kolay aynen. <gasps> Tamam hadi hadi hadi. Ne biçim parkur? Şunları koyarak milleti şey yapıyor. Lan oğlum.
Millet bunu bir dakikada nasıl yapmış? Ha, öldüm. Hadi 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 çabuk çabuk. Bir dakikada yapmamız gerekiyor skora girmek için. Ya nasıl ya? Neyse ya. Şöyle geçeyim. Hadi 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 hadi. Tamam. Ya. Vallahi kuduracağım. Hadi hadi hadi. Tamam tamam tamam, aldım oraya şeyi, tamam. Lan nasıl? Nasıl ya? Allah sinirlendim çıkıyor. Dur, dur gidelim. Bu sefer Yusa donate attım. Normalde atmazdım da. Hadi attım. Hem de bayağı bir donate attım. 3 VL'lik Legendary item donate atmış. Millet esirgiyor yani. Videodayım. Beyler. Beyler. Neyse dedim. Lan kimler online'mış? Vlog bu arada, vlog serisi neydi? 10. bölüme kadar olacak. Bu arada şu Ekrem diyor ya arkadaşlar, bu maceracı var ya. Maceracı PV o. Dur. Giveaway. Şimdi siz giveaway'daymış. Hadi bakalım giveaway varsa biz de şey yapalım. Uzun zamandır video gelmemişti. Bunun şerefine videoyu 14 dakika yapacağım. Oo. Tamam abi, bizim işimiz. Ha. O zaman şu zırhı giyelim. Tamam. Lava Game bizim işimiz. Tamam, Lava Game bizim işimiz abi. Ödül ne? Ha. VL mi ödül? Arkadaşlar Lava Game bizim işimiz. Siz biliyorsunuz. Oo. Bu ödülü %100 almalıyım. Yoksa içim rahat etmez. Zaten bir veli oğlum ne oluyor? Niye biri bunu droplayıp droplayıp duruyor anlamıyorum ya. Siz ne olsun, ben istemiyorum bundan. Lan. Vurmayın. Kim vurdu?
Vurmayın. Anlıyor musunuz? Vurmak yok. Arkadaşlar şunun özelliği ateş geçi. Ha, ateş geçiriyormuş, tamam. Peki bunlar ateş geçiriyor mu? Işık geçirmiyormuş. Ama ateşte de ışık yok mu? Bence de var yani. Sokun bunu içeri. Yazık, dışarıda kalmış. He hadi ya. Aa, çok zıplayamıyoruz. Tamam. Ben de kafamız niye şey yapıyor? Oo, başladık. Bakın arkadaşlar, size taktik vereyim. Hep iki blok üstünde durun, tamam mı? Siz zıplayın böyle. Bak. Aynen. Allah lan. Canınızın dolması önemli. Oo, bayağı kişi öldü arkadaşlar. Tamam. Zor bir ras bu. Zor yapmışlar. Hadi hadi he, canımız doldu abi. Hadi lan. Daha canımız dolmadan. Hadi bismillah bismillah. Ya abi ya. Uf. Pardon arkadaşlar. Al işte ya, bu kazandı ama daha final var. Umbrella'sı var. Umbrella. Arkadaşlar umbrella'sı var. O şey yapıyor ama. No umbrella please. Lan umbrella'yla aşağı yavaş iniyorlar. Oh, oh, owner no umbrella, umbrella please. Umbrella'sı var. No owner, no umbrella ya. Of. Buy um diyor bak, buy um diyor. Allah, kudurmak üzereyim. Ama umbrella da iyi bir şey. Yani umbrella. Aa, biri öldü salak. Vallahi öldü. Yukarıda ne varmış? Ha, tamam. Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitireyim. Kazanım kazanmadığımı yoruma yazarım. Hoşçakalın. Bay bay.